Selamlar dostlar, ben Emircan ve bugün sizlerle beraber e, Tower of Fun yani Tower of Hell'in e, yan sanayisini oynayacağız. Yanımda Yusuf var, hoş geldin kanki.
Hoş bulduk kanki.
E, gençler içeriği bu arada Yusuf'tan çaldım. Yusuf'un da kanalını aşağıdan veya Aa, <laughs> arkadaşlar Yusuf'un kanalına da açıklamada değil de kardeş kanallardan ulaşabilirsiniz.
<laughs> Ben Doğukan'dan çaldım.
Ee, ona da abone olun, o da yakında iki bin beş yüz abone olacak. Biz de abi yakından iki bin, iki bin ya bin altı yüz abone olacağız. Şimdi abi bu oyunu şöyle açıklamak gerekirse bu oyunun checkpointleri varmış kanka, doğru mu?
Doğrudur. Bak mesela.
İşte arkadaşlar checkpointleri falan var.
Bak bak izle.
Heh.
İzle. İzle. İzle.
Ne oldu?
Selamünaleyküm.
He, evet gördüğünüz gibi bakın Yusuf öldü ve sonra doğdu. <laughs> Öldü ve sonra doğdu. What the fuck? Ne kadar açıklayıcı bir cümle. İşte gençler oyunun amacı böyle. Yapıyorsunuz abi parkurları falan filan. Ya bildiğimiz Tower of Hell fakat birazcık kolay versiyonu ve checkpointli versiyonu. Şöyle abi çıkalım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar Yusuf'un da kanalına abone olmayı unutmayın ve bana da abone olmayı unutmayın. Biz de çekilişler falan yapıyoruz. Çekilişe de katılabilirsiniz. Şöyle abi gidelim. Bu arada cidden çok kolay lan. Kolaymış ha. Şöyle çıkalım. <laughs> Üstünden atladım ben kanka. Üstünden atlanıyor. Şöyle.
Tabii lan.
Aslında bunda yan yan gitmek gerekiyor fakat <laughs> ben zıplaya zıplaya gidiyorum. Neden? Çünkü ben normal değilim. Şöyle abi gidelim. Abi Tower of Hell'i yapamıyorsanız gelin bunu yapın ya. Tower of Fun. Eğlenceli hem cidden. Oo. Ananı düştüm. <laughs> Ya. Şöyle baştan abi bir daha bir daha bir daha. Ya cidden checkpoint'inin olması çok iyi bir sistem. Yani güzel yapmışlar ama ben düşüp duruyorum, lanet olsun ben. Ya noobça bir şeyde bile nasıl noob olabiliyorum? Daha da noob olabiliyorum, anlamıyorum ki. Kanka. Aa değecekmiş, değecekmiş lan. Ben de bekliyorum geçecek diye, geçsin öyle atlayayım diyorum. Geçmeyecekmiş. Aha geçtim. Ama buradan şimdi yine parkurumuz bir tık var. Hop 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 hop. Bu arada oyunun ismi de zaten videonun ee, başlığında yazıyordur. Sizler de abi oynayabilirsiniz. Bu arada noob oldum lan Yusuf.
Ben de.
Niye olduk böyle?
Bilmiyorum.
Birisi...
Öldüm düzeldi. Roblox'un bug'ı bence.
Aga biz mi olduk acaba sadece? <laughs> Dur şöyle. Hop. Şöyle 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 olarak zıplayıp geçelim abi hemen.
Hiç Tower of Hell yani proluğum falan da yok abi, oynayamıyorum adam akıllı da zaten Tower of Hell'i, Tower of Hell'i. Ama en azından bunda birazcık bilgim var. Yani oynayabiliyorum bir tık. Bu arada az kalmış. Şöyle, şöyle, şöyle. Ama üç dakikada yetişir miyiz bilemem. Yani yetişemeyiz. Şöyle. Hadi bakalım. Bu arada abi <laughs> içeriği Yusuf'tan çaldım yine diyeyim arkadaşlar. Yusuf'a da abone olun. Yusuf kanki düştüm öldüm ya. Aa, düzeldim bu arada ben de. Bunlara zıplayınca ölüyormuşuz evet. Şöyle hızlıca gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Abi düşüyorum. Bu arada bunun marketinde neler var? Şey yok mu öyle? Ee, coinler.
Coil satılmıyor.
Coinler falan satılmıyor değil mi? Zaten kolay oyunlardan coin satılsın. Şöyle. <laughs> Sen de düştün, ben de düştüm. <laughs> Evet. Devam abi devam. Ben burayı yapacağım. Lan düşüp duruyorum. Hop. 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 Hoppa. Hoppaley. Hoppaley. Abi yapacağım. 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 Yapacağım abi. Bu sefer yapacağım. Aha düşüyordum. Ha Yusuf dur. Yusuf. Yusuf sana odaklandım düştüm lan. Aga be. Abi burası zormuş ya cidden bu arada cidden bu arada cidden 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 konuşamadım. Burası zor baya. Aslında normalde zor değil de bize göre zor şu an. Hem de çok zor. Abi düşüyorum, çıldıracağım. Bir dakika. Ben burayı bir dakikaya kadar yapmaya çalışacağım. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Tüm böyle Tower of Hell'cıların yaptığı bir taktik var. Şöyle çapraz zıplarlar hepsi. Evet. Ama ben yapamıyorum. Lanet olsun ki bu taktiği bile yapamıyorum ya. Bu taktiği bile yapamıyorum abi. İşte Tower of...
Üç taraf daha zor, haberin olsun.
Sen geçtin mi?
He.
He, ne oldu ki? Bu arada bir tane kazanan var kanka. Şimdiden şöyle yine yapmaya çalışalım. Abi yapamıyorum. Çıldıracağım bak, cidden çıldıracağım. Abi sen nasıl yaptın ya?
Bir zıpladım.
Abo cidden mi?
Aynen.
Kanka ben sürünüyordum. Abi harbi yapamıyorum. Cidden yapamıyorum. Sinirim çok bozuldu. Abi bak. Bak cidden yapamıyorum. Hadi. Evet.
Evet. Evet. Hadi. <laughs> Ya düştüm, yine düştüm ya. Dur, on sekiz saniye kalmış var. on sekiz saniyeye kadar birazcık oynayalım şöyle. Üf, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Bu arada bunu da nasıl yapıyorlar? Ben hala onu yapamıyorum ya. Böyle yan yan gidiyorlar. Tamam abi zaten. Şimdi üç, iki, bir yenileniyor. Bu arada bacon yüzüm ben. Niye böyleyim? Evet. Yeni tower dikildi abi. Hemen tower yapalım. Ee, tower. Tower, tower. Yusuf.
Efendim.
Kanka ne yapıyorsun?
İyiysen.
Kötü.
Bak şimdi nasıl bitiriyorum.
Hadi. Hadi bitir bakayım Yusuf. Bak bu çok kolay. Bu zaten S. Yani bunu herkes yapıyor. Bu arada ben şuradan bir tane şey alacağım. Smoke alacağım. Blue Smoke karakteri yakışır. Ma own'dandık. Equip. Evet. Hop hop. Hop hop. Hop hop hova. Tamam. Bu tamam. Ha düştüm. Bir dakika bir dakika. Yusuf kanka ne yapıyorsun? Yine aynı yerdeyiz.
Ha, yine aynı yerdeyiz.
He, ne oldu ki? <laughs> Düştüm ya, çıldıracağım ya. Abi kop kolayca şeyi bile yapamıyorsun. Hadi. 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 Aha. Yeşil şeyler kafama çarpıyor. Çarpma. Tamamdır. Geçtim. Baba boy. Of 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 of. Lan aga yeşil ya, göremiyorum.
Aynısı bende de oluyor.
Aa harbi göremiyorum. Bir dakika, harbi göremiyorum ben ama.
Bunun çözümünü biliyorum.
Ne?
Marketten yeni bir göz al kanka.
Var ya sen olmasan yemin ediyorum. Üf. Ya Yusuf'un böyle I Q şeyleri için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atın da Yusuf abim biraz sevinsin. Ya abi <laughs> neden hemen kaf- kafaya çarpıyor ya?
Ananı.
<laughs> Ya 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 ya. Ha, geçtim geçtim. Oo, oo. Hadi Yusuf geçiyoruz.
Haritada developer hatası var bu arada.
Abi ya çıldıracağım. Abi çıldıracağım. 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 Çıldır.
Developer hatası var, haberin olsun.
Niye? Ne developer hatası var kanka?
Bir yerden zıplanmıyor.
Nereden o?
Bir üst tarafa zıplanmıyor.
Anlamadım dediğini ama dur. <gasps> Ya!
Oraya zıplayamıyorsun işte, onu demek istiyorum.
Aa, bir dakika. Niye zıplayamadım? Ama dur, belki onun bir yerden zıplama yeri vardır. Belki de biz o zıplama yerini görmedik. Dur.
Belki o kız kördür.
<laughs> Ama belki o kız kördür. <laughs> Bir dakika dur. Hadi hadi tamam, çıktım. Şimdi bu tamam. Buradan böyle
Zıplanmıyor bu arada.
deneyeceğim. Bir dakika, ben onun bir yerine baktım. Deneyeceğim o tarafına. Yok abi, harbi zıplanmıyor lan. Ana, cidden zıplanmıyor. Dur, son bir kez daha deneyeceğim. Hadi. Olmazsa artık cidden kafayı yerim ya. Bir dakika bakacağım. Abi bak, oradan bir yeri var. Galiba oradan zıplamamız gerekiyor. Orayı da ben gördüm ama orası öyle küçücük bir yer kanka. Aa, cidden zıplanmıyor abi ya. Developer'ın cidden hatası varmış orada. Ya abi videoda da böyle olmaz ya.
Yapmayı bilmiyorsanız yapmayın kardeşim. Aynısı benim videomda da oldu ya.
<laughs> Senin videoda da mı cidden developer hatası oldu?
Evet. Hiçbir şekilde zıplayamıyorduk ya.
<laughs> Abi kafa çarpıyor. <laughs> Hayda, vallahi billahi da olmuyor ya. Son bir kez daha deniyorum, ondan sonra olmazsa arkadaşlar videonun sonuna gelelim artık. Ya, ya kafamı çarpıyorum. Hop oba, hadi bakayım. Hadi bakayım. Aa, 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 aa. Ya böyle oyunun ben ta annesini avradını ya.
Like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot, me a spot. I ain't good mix a thing with the lobster. I get to shooting shit like I'm a blogger. With a codeine. I can make a real bitch love a dope fiend. I can fuck you ball with a whole broke team.